Herkese günaydın. Bugün beslenmede kek olduğunu akşam hatırlayıp aslında yapacaktım erkenden ama Duru Hanım'la uyuyakaldığım için gitmiş, <laughs> tamamen yok olmuşum. Saat işte 4 gibi falan uyanıp mecburen yaptım. Sonra da uykum kaçtı, oturdum. Kahve yaptım, döküldü. Yani hiç kendimde değilim. Şimdi onu halledeceğim. Kabına koyacağım. Saat zaten 7 oldu. Artık bakalım. Bu da biraz yanmaya başladı sanırım ama deneyeceğiz. Şöyle kare kare kesmeyi planlıyorum Duru'nun kolay yiyebilmesi için, bakalım. Nasıl görünüyor orada. Bilmiyorum, inşallah güzel olmuştur. Bu arada ilk defa yağ sürmeyi unuttum. Kabın dibine. Bakalım nasıl, kolay çıkacak mı? Hiç bilemiyorum. Bakıp göreceğiz birlikte. Tek elle de gene zor oluyor. Şöyle ben gene bu işi çözeyim. Hafif de yakmışız herhalde biz bunu. Ne şahane bir durum. Güzel gözüküyor. Gene de inşallah tadı da iyidir. Bir de kolay çıkar umuyorum ki. Erken saatlerde biraz sessiz konuşuyorum. Birazdan zaten ev ayaklanır. Ha, iyi hadi. Çok zor çıkmayacak. Oo, güzel olmuş kız. Baksanıza. Bu arada ben ilk defa suyla denedim. Tadına bakacağım birazdan. Normalde hep süt koyuyordum. Aa, güzel. Pofidik. Normalde hep şey koyuyordum. Süt koyardım. Ama teyzemler uzun süredir artık biz suyla yapıyoruz dediler ve denemem gerektiğine karar verdim. O yüzden ben de suyla yaptım. Ay, bu parçalanmış zaten. Bunu ben yerim, dur. Sizin de bakalım denemeyenler varsa aklınızda olsun. Suyla olunca daha hafif oluyormuş. Öyle dediler. Biraz soğusun burada hem. Baksanıza daha nasıl kabaracak ayol kek. Benim ekmek gibi olmuş yani. Öyle oluyor benim ekmek, aman keklerim. Daha nasıl olacak? Yeterli yani, kabarmış yeterince. Şuraya beslenme kabına koyuyorum. Yiyebildiği kadar yesin işte. Da şuradan mı kesseydim ben bunu ya? Şu yanık yerleri gelmesin. Hafif yanmış. Bir ara pişmedi gibi geldi. Biraz daha beklettim. O arada işte olanlar olmuş. Hafifçe yanmış. Ay dur ya, bu yeter, artar bile çok yani. Tamam, koydum ben onu. Yeterli derecede.
Yok, iyi değilim. Uykusuzluk çarptı yani. Tangur tungur her şey gitti. Bakayım bak, sizin için tadına da bakayım. Ay şu kıtır yerini de çok severim. Dur. İçine bakacağız tabii ki. Evet, ay, pamuk gibi olmuş. Daha nasıl olacak? Ay olacak, çok güzel olmuş bence. Vallahi ben yaptım diye demiyorum. Suyla deneyin. Gerçekten çok hafif olmuş. Bayağı iyi. Süper, deneyin. Arkadaşlar, Durucuğumun servisini bekliyoruz. Hep beraber aile. <laughs> Ama hala yok. Değil mi oğlum? Çocukcağızımı da sabah sabah çıkardım. Mecburen uyandığı için. Ay Duru, akşam
Anne elim dondu. Ah bakar mısınız arkadaşlar?
Tam şovcu. Geliyor, geliyor servis. Geliyor.
Geliyor.
Oley! Geliyor.
Servis geliyor arkadaşlar. Servisim geldi.
Hadi iyi dersler çiçeğim.
Dur gidişimi de çek.
<laughs> Evet, herkes gitti ve baş başa kaldım mutfağımla. Her yer her yerde tabii ki. Onları toplayacağım öncelikle. Kek yaptığımız için fırınlar boşaldı. Tekrar yerleşecek. Biraz mutfağım küçük arkadaşlar. O yüzden tencerelerimi sığıştıramıyorum bir yerlere ve fırının içine sokuyorum mecburen. Biraz ışığı düşürelim. Böyle yani benim minnak küçük sevimli mutfağım bu şekilde, kapakta açık kalmış. Kapatalım. Böyle. Biz bu eve taşındığımızda farklı bir mutfak tarzı vardı. Sonra benim hoşuma gitmedi tabii ki de. Beğenmem öyle hemen her şeyi. Bu şekilde değiştirdik. Güzel oldu bence. Daha iyi oldu. Sevimli minnak bir şey oldu. Buraları toplayayım ben bir an önce. Orada azıcık kendi kendine oynaşırken, kendisiyle vakit geçirirken ben de yavaş yavaş şuraları toplamaya başlayayım. Ay vallahi sabah koşuşturmacası. Bir yandan erken kalkmak güzel ama ben bugün akşam unuttuğum keki yapmak yüzünden sabahladığım için gerçekten çok uykum var şu anda. Toplayacağız buraları. Dur bakalım, Duru Hanım burada yumurta yedi. Ay zar zor yedirdim ona da yumurtasını gerçekten ya. Böyle yemeğince de yemiyor yani. Tutturuyor. Yedi ama çok şükür. Ben buraları bir toplayayım hızlıca. Duru Hanım'ı yolladık. Oh oh oh. Mutfağı hallettik. Kekime devam edeyim azıcık. Acıktım. Sabahlayınca acıktım yani. Çok güzel olmuş vallahi. Suyla yapın bunu. Gerçekten çok beğendim. Başarılı. Yarım kalan ve döktüğüm kahvemi de içeyim. Hadi bakın. Nazar nazar. Bunlar hep nazar. Bu arada ben kahveyi Yani çalışma zamanlarımdan kalma bir alışkanlık herhalde. Genelde soğuk içerim ve annem bu duruma çok sinir olur. <laughs> Soğutma şu kahveyi, soğutma şu kahveyi. Bazen bilerek bile soğuttuğum olmuştur. Ama bak yıllardır doğru yoldaymışım. Neden derseniz araştırmalara göre sıcak kahvedense soğuk kahve içmek her zaman daha sağlıklıymış. Yani dinlenmiş oluyor hem de aynı zamanda dibine çökmüş oluyor. Sıcak kahve faydalı değilmiş arkadaşlar. Ding. O yüzden ben doğru olanı yapıyormuşum. Boş verin. <laughs> Valla ayıldı mı da insan bir garip oluyor böyle sabahlayınca. Hem uykum çok var hem uyuyasım yok. Beynim uyanık yani şu an bayağı. Bakalım bugün neler yapacağız. Bir şeyler bir şeyler yaparız artık. Bugün erken kahvaltı edeceğim ama. Niyet ettim, niyet eyledim. Bugün erken kahvaltı yapmam lazım. Acıktım da yani. Saatlerdir aç olduğum için. Saçım başım. Bir toparlanalım biz bugün. Bir kendimize gelelim. Saça bakın Allah'ım yarabbim bakmayın. Motivasyon toplayalım. Bir şeyler bir şeyler düşünelim. Hadi bakalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Gün neler getirecek göreceğiz hep beraber. Beraber konuşabilsem. Ben kek kahve yapayım sonra devam ederiz. Evet. Nerede kalmıştık? Dedim ki size bugün net bir şekilde erken kahvaltı yapmak istiyorum ve yapacağım. Şimdi çocuğumu uyuttum. Çayımı demledim. Tabağımı hazırladım. Minimal ama sağlıklı bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. Yağımı koydum. Zeytinyağımı. Normalde metal kalıplarımız vardı bizim. Duru'yla beraber kullanıyorduk. Kalp, işte yuvarlak vesaire şekilde onları bulamadım. Nedense bir alengirli bir şey yapmak istedi canım. Şöyle bir limon sıkacağı kabımın üst tarafı bu. Alt hazneli olanların. Büyükçe bir metal şey. Neyse artık bu. Bunu deneyeceğim. Bakalım beraber yakalım şu ocağın altına. Bakalım nasıl olacak. Benim gene orijinal değişik fikirlerim. Eğer tutarsa güzel olur ama değişik olur. Evinde olanlar bulunanlar varsa değişik bir alternatif olur. Ben dağılacağını düşünüyorum. Ama belki yuvarlak kısmı, hani şu en azından sarı kısmını tutar. Daha böyle dağılmaz. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak ya. Deneyelim işte. Bilemiyorum. Deneme yanılma. Isınsın biraz yağımız şurada. Tuzumuzu vesairemizi yanımıza getirelim. Şuradan. Hafif bir de ben şey seviyorum. Kırmızı toz biber. Bir saniye. Onu da getireyim. Kırmızı toz biberimiz geldi. O da ay bitmek üzere. Toz biberim bitiyor. Bunun sapı çıkmış. İşte her şey gördüğünüz gibi gerçekten ben de spontane yani. Hiç öyle hazırlanmıyorum çok fazla. Tabii ki mutfağımı temizledim. O kadar da değil. Derdim topladım şöyle bir. Berbattı. Dönüşte. Sabah bir karışıyor, bir dağılıyor, bir şeyler oluyor. Yani bu herkesin evinde olan bir şey sanırım. Yağ ısınmış mıdır? Isınmıştır.
Şimdi ay çok heyecanlı. Şimdi bak ne yapıyorum. Yakınlaşalım, nasıl yapalım? Gelin bakalım. Sizi devirmeden getirmem lazım şöyle yamacıma. Hatta şuranın ışığında mı açsak daha iyi görebilmeniz için bilemedim. Şimdi şöyle eğelim hatta bunu. Heh. Gözüküyor mu? Ay ocağım temiz kız bugün. Mutluyum, temiz ocağımda sıkıntı yok çok şükür. Geçen leş gibiydi. Tamam. Yağımız ısındı. Şimdi birazcık kısıyorum. Şunu koyuyorum. Boyut da tam tavama göreymiş. Ay. Ya. Temizlerken nazar değdirme seviyem yağ sıçradı. Tamam. Çok fazla yapmadık. Şimdi orada oldu. Ben hemen yumurtayı alıyorum. Kırıyoruz içine direkt. Umarım sarısı bozulmadı. Heh. Şimdi bunun içerisinde direkt gerçekten dağılmadı, o kadar dağıldı da beyazları ama şey oldu. Bir dakika hemen elimi yıkayayım şuradan. Çok pardon, içinize girdim. Kulağım ağzınızın içine girdi yani. Çok pardon. Şimdi nasıl oldu gördünüz. Bakın tam orada durdu. Ben şimdi bunu birazcık şöyle çektireceğim. Ocağın altını açacağım. Tabii bunu oradan nasıl ayıracağız? O kısmını düşünmedim. Nasıl ayıracağımızı düşünmedim arkadaşlar. Şöyle biraz şu ortada tutunsun istiyorum. Patlamadan önce. Yani gereksiz bir iş aslında değil mi? Yani durduk yere kendimi yoruyorum şu an ama. Şöyle yayalım hatta birazcık. Yamuk durdu gibi geldi bana. Yayalım yayalım. Akıtma yapıyoruz sanki. Allah'ım yarabbim, neyse. Bu böyle bir dursun. Şuralarda eksiklikler var gibi. Yani altından böyle biraz daha açayım açayım açayım. Hızlıca olsun. Bir yandan da tuzunu koyalım. Ay Allah'ım ne gerek vardı sabah sabah böyle atraksiyona. Zaten zamanın yok be kadın. Nelerle uğraşıyorsun kendine. Heh, tutundu. Yıpratıyorsun acaba. Neyse olsun ya. Değişik işte. Seviyorum da ne yapayım böyle. İlla değişik bir şey. Ay olmaya başladı. Oluyor galiba. Vallahi oluyor. Ha. Bir de ben birkaç sabahtır şey yapıyorum arkadaşlar. Çok faydalı ya. Bana da iyi geliyor. Sütümü arttırıyor. Çörek otu çok tüketmeye çalışıyorum hemen. Hatta çörek otum bitmişti. Ay ne üzüldüm, ne üzüldüm, ne üzüldüm. Bakalım Allah nerede? İşte diyorum ya bak. Hiç hazırlıklı değilim. Bak nerelere koymuşum çörek otunu. Şimdi çık oralardan çörek otu al. Aldım hemen. Hemen şunu keseyim. Makası aramamak için ben çünkü. Heh. Aldık çörek otumuzu. Şöyle bir sakin ol, kısalım. Yani şeyin de beyazını da çok öyle, sarısını çok aşırı olmasını istemiyorum. Biraz abartmış olabilirim ama çok da güzel oluyor, yakışıyor. Sağlıklı kız, sağlık için sonuçta. Koyduk şuraya bir yere. Heh. Tamam. Şunu biraz daha ekleyeceğim.
Kırmızı biberi az oldu bence. Şöyle renk versin. Oldu kız. Bence oldu oldu. Hoş oldu bu iş. Bilemiyorum siz ne düşünürsünüz ama oldu. Şurayı hafif birleştirmem gerektiğini düşünüyorum. Bir ayrıklık oldu orada. Yağdan dolayı mı acaba? Oldu bence. Pişti bu. Tamam. Çok da irdelememek lazım. Bu sefer şey olacak. Patlatamayacağız <laughs> yumurtayı. Ay ilk zamanlar ben onu hiç beceremiyordum ya. Yani böyle işte tabii genç kızlığımda tutturamıyorum. Allah'ım yapıyorum katı oluyor, yapıyorum katı oluyor. Bir türlü patlatamıyorum yani o sarıyı. Ve sonra sonra zamanla öğreniyorsunuz canlarım. Oldu bence. Oldu oldu. Tamam, kapattık. Şimdi bunu tabii tabağa almak da bir mesele. Bu buradan çıkacak mı? Beraber yapalım mı? Şu alet edevatlarımı kenara alayım, baharatlarımı. Şimdi hadi bakalım. Şöyle size tezgaha doğru alıyorum. Şurada deneyeceğiz, tamam mı? Yapacağız ya. Yapacağız bu işi. Şurada hazırladığım bir tabak var. <clears throat> Ay sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Ben ne zaman video açsam benim sesim gidiyor ya. Şöylece bir tabak hazırladım. Dereotum, 7 tane zeytinim. 7 zeytin önemli. <laughs> Şaka yapıyorum, istediğiniz kadar yiyin. Öyle derler ya, peynirim. Ondan sonra cevizim. Bir de haşhaşlı ekmeğim var. Haşhaşlı ekmek çok severim. Biz çok tüketiyoruz ailecek. Babam Afyonlu. Çok sever. Rahmetli canım benim. Nurlar içinde yatsın. Öyle haşhaşlı börek falan annem aşırı yapardı. Gözleme, börek, işte açma, haşhaşlı her şeyi yapardı yani kadıncağız. Şimdi bu sıcak olduğu için ben bunu tutamam tabii ki. Metale şunu alacağız. Ama nasıl alacağız? Ay vallahi buna da alabilirim aslında. Sabah sabah ne atraksiyon ne tuhaf bir işler şuraya soktum. Ay umarım bu patlamaz. Sarı. Buradan mı yesem kız? Ama o zaman ne anlamı kaldı ki yani? Buna koymanın. Cık, olmayacak bu. Bunun içinden alabilir miyim? Alamam bence. Alamam. Peki buradan devirebilir miyim acaba? Bunu içine devrilecek gibi bir şey mi ya? Bir bakayım şuradan. Bir dakika, kenarından bakalım. Ayrılabilecek gibi bir şeyse öyle yapacağım. Bir saniye. Ay şimdi patlayacak sarısı ya. Niye böyle işlere girdin Özlemcim ya? Hayatım normal yesene şunu. Ne gerek vardı? Dur bakalım. Yapacağız yapacağız, durun. Yapacağız. Ben bu işi yapacağım. Bir şekilde. Şöyle büyük bir spatulam var ya benim, yavaş yavaş kazınmaya başlıyorum, tamam mı? Vallahi alıyorum. Dur dur dur, alıyorum. Çok heyecanlı ama hızlıca tabağa aktarmam lazım. Niye böyle bir şey yaptım? Gerçekten soruyorum. Ne anlamı ve özelliği oldu şu an? Hiçbir fikrim yok ama.
İşte değişiklik, saçmalık bir şey oldu. Neyse şöyle kaydırın. Oldu. Sen de yukarıya ay ziyan oldu hadi. Sen de orada kalabilirsin. Hiç önemi yok. Aslında şuydu amacım. Yani şu ortasını kullanmakta dağılacağını da biliyordum da daha minimal, hani tabağıma sığacak şeklinde istemiştim. O anlamda amacıma ulaştım ama gerek var mıydı bu kadar uğraşa, hemen kırıp insan gibi yemek varken <laughs> bilemiyorum ya. Ama çocuklara eğlence falan yaparsınız, böyle değişiklik olsun diye isterlerse. Tamam, seni de çöpe atacağız mecburen. Allah'ım affet. Yani tezgahım temiz ama gerek yok şimdi. Bunları sonra yıkayacağım. Görmeyin şu anda. Çok acıktım, çocuk uyanmadan hemen bu işler bitmeli. Çayımızı koyalım hızlıca. Ay ben şu bardakları çok seviyorum. Alın bunlardan. Çok rahat. Yani altlık derdin yok. İçimi çok güzel, ince. Bilmiyorum, sizlere vardır muhtemelen. Her yerlerde var. Seviyorum onu. Çayımızı koyalım. Ondan sonra masamız ısınmış kaynamaktan. Çayımızı koyalım, koyalım, koyalım. <clears throat> Ay çok şükür yapacağım kız kahvaltı. Aa, çok iyi oldu. Ay tamam. Seni böyle koyduk. Sen kısıktasın. Seni de yıkayacağız birazdan. Üzülme. Şimdilik seni lavabonun içine alalım. Beklemede kal aşkım. Seni yıkayacağım. Hiç üzülme. Şurada sıcak su vardı azıcık. Çeşmeden gelmesini beklemeyelim. Sıcak su aktaralım ki yağları çözülsün. Mesela annem olsa şu an onu asla orada bırakmazdı. Hemen yıkardı. Yani soğusun. Kahvaltılar hiç önemli değil ama yıkamamız daha önemli tabii ki. Ay hiç keyfimi bozamam şimdi onunla. Hiç bozamam, kusura bakmasın. Aa, bozamayacağım. Gerçekten keyfimi şuradan. Ay şeker kullanıyorum ya. Şeker kullanıyorum, kullanıyorum, kullanıyorum. Keşke kullanmıyor olsaydım ama kullanıyorum. Tam doldurmadım çay kaşığını, üzülmeyin. Azıcık azıcık doldurdum. Ama şekersiz de içemiyorum ya. Alışırım belki bir gün. Ne dersiniz? Alışır mıyım? Alışırım gibi. Sen de şurada dur. Gene karıştıracağız nasıl olsa. Ay gidelim artık kahvaltı yapalım ya. Ne olur. Bir yumurta pişireceğim. 80, ay 10 dakikadır yumurta pişirmek üzerine uğraşıyorum. Bir de bunun yemek kısmını düşünün. Allah Allah. Kapat. Gidelim yiyelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Böyle bir sağlıklı, çok uğraştığımız, yoğun bir ilgi gösterdiğimiz yumurtamız. Ama bak, bak gördünüz mü? Bak banılacak gibi. Olmuş olmuş. Tamam, süper. Evet, afiyet olsun bana bakalım. Daha günün ilerlerinde neler olacak, neler bitecek bakacağız hep beraber.
Bu aralarda böyle yani vlog çekiyorum diye midir? YouTube'a daha ağırlık verdim diye midir? Evde durasım da gelmiyor. Fik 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 bir yerlere illa gidiyoruz yani, şansıma mı bilmiyorum ama gidiyoruz gibi. Siz takip etmeye devam edin. Bakalım ne olacak. Bir de beğenin. Gözünüzü seveyim, beğenin. Beğenmediğiniz zaman ben çok üzülüyorum. Ciddi anlamda üzülüyorum yani, diyorum. Olmaz senden diyorum. Bir karamsarlığa kapılıyorum. O yüzden beğenmeniz de ay konuşamadım.
This is a gift for you.
Beğenmeniz çok önemli arkadaşlar. Teşekkür ederim.
I raised ever since I first had seen you. Day after day, I looked inside this gift every day. I put more and more love inside, more and more love inside. Prayed for it to grow and be huge as it is now. This is a gift for you, love. Only for you I grown. Prayed for it to grow and be huge as it is now. This is a gift for you, love. Only for you I grown.
Efendim Doruk'um. Ne yapabilirim senin için? Evet arkadaşlar, ne oldu biliyor musunuz? Ben bu sabah sabahladım ya kek yapmak için. Şimdi ne oldu Duru?
Kurabiye işine düştük tam gece yarısı.
Yani ben anlamadım gerçekten.
Saat 3'e gelecek. Hatta 3'ü geçti bile.
Arka arkaya pazartesi ve salı kek ve ev yapımı kurabiye nasıl istenir ya bir beslenmede?
Ve arkadaşlar şimdi annem bana örnek gösterdi ama onu göstermiyoruz.
Aa, şaka yaptım.
<laughs> Onu göstermiyoruz. Şimdi ben size yapacağım. Şu cevizi bana verebilir misin?
Vereyim. Buyurun. Buyurun Duru Hanım.
Şimdi şuraya koyacağız bunu. Şimdi böyle elinizin ortasında yuvarlıyorsunuz. Şöyle olacak.
Oo, çok düzgün oldu.
Sonra bir ceviz alıyorsunuz ve bunu böyle koyuyorsunuz. Şimdi gösterebiliriz.
Hı, sağ ol canım.
Sonra yapıyorsunuz ve bu kadar.
Harika oldu. Çok güzel oldu. Seninki daha güzel oldu sanki.
<laughs> Ya biraz kötü şurada kaldı.
Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Yok yapmasam daha iyi.
Ne yapalım? Yapacağız artık. Yapacak bir şey yok değil mi? Arka arkaya her gün artık mutfak aktiviteleri. Poğaça, kek, kurabiye.
Yani evimiz bildiğim bir poğaçalı eve döndü yani. Bir de temizlik yaptık. Bizim dağıtmamız lazım.
<gasps> <laughs> Sakin ol.
Ağlıyor. Ne yapacağım?
Sanki anlasa bu kıyamam. Evet. Biz kızımla kurabiyelerimizi bitirdik. Pişince bakalım. Bindirek. Tekrar bakacağız, tamam mı?
Ve arkadaşlar, size çok saçma sapan bir şey göstereceğim. Bu benim kombinim.
Ay bu şey oldu. Parmak arası terliğe benziyor.
<laughs> Burada bir tane topuk var. Burada ayak var.
Vallahi öyle benziyor. Bir anda öyle oldu. Dur bakalım pişsin de bakacağız.
Ve bunların hepsini ben yaptım.
Aferin kızıma.
Dur şuraya yerleştir.
Bravolar.
Dur üzüm de koyalım. Hadi. Bak böyle cici cici yapacaksın ablaya. Hadi. Hadi. Kız koluma değil yüzüme. Bak cici cici yap bakalım abla. Yap bakalım. Yap bakalım. Yap bakalım. Yeterli mi? Yeterli mi? Hiç tutmuyorum bu arada arkadaşlar. Bakın kendisi yapıyor.
Çok güzelsiniz. Görüyorum hayatım, C'ler bitmemiş. Görüyorum. Sonra bunları da yapalım, olur mu? Hadi bunları da yapalım.
Bitti.
Hadi, yok bunları da yapıverelim anne. Hadi bunları da yapıverelim aşkım.
Bitti. Anne bu bitti.
Tamam ay, ama daha bitmemiş, daha devam ediyorsun hayatım. Aa, hadi kuşum sen. Aferin. Ne yapıyorsun Duru'cuğum? Ha.
Allah'ım kalp oldu.
Sevip de kavuşamayanlara gelsin. Hadi.
Aynen aynen.
Hadi hayatım, hadi hayatım, seri. Aa, zamanla yarışıyoruz. Haydi yavrum, haydi haydi.
Ya servis ablamısın sen.
Servis ablayım ben, hadi.
Benim bilmem bu.
Ben ödev ablayım. Ödev abla. Hadi.
E bitti bu.
Ya Duru bitti demen peki. Bitmeden. Bunları da yapacağız değil mi anne?
Yapmayacağım.
Hey.
Yapmayacağım.
Yapacağız, yapacağız. Yapacağız, kurban olurum, yapacağız. Ay vallahi bitti. Şükürler olsun. Hadi. Öbürünü de yapıverelim. Hadi kuşum sen benim. Hadi, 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 hadi. Hadi benim yavruma.
Anne benim. <laughs> Şunu koyalım mı?
Altına koy ki şey olmasın. Bak güzel olur öyle. Bunun üstüne koy. Koy çocuğum. Oh, bugün de menümüzde keşkek var. Annem böyle canı istedikçe keşkek yapar arkadaşlar. Ben de bayılırım, bayılırım. Çok da güzel olur. Tam bir köy keşkeği olur. Muhteşem olur. Yanında soğanla yeriz biz. Vallahi afiyet olsun bize, çok güzel. Ellerine sağlık canım.